Ne diyelim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber alemin hareketleri ne yapacağız? İyi başlayalım mı? Başlayalım. Bam biri bam bam biri bam bam. Bam biri bam bam. Birazdan size abla, anne, bekle. Büyüklerden başlayayım. Baba, anne, abi, abla, çocuk ve kız kardeş. Bebek olarak erkek yapacağım. Şimdi kayıtımıza geçelim. Şimdi ilk önce annemi yapayım, babamı. 5 saniye bekliyorum. Bekliyorum. Bence hepiniz erkek dediniz çünkü bu videoyu erkekler bekliyor. Hemen erkek halinde geliyorum. Ula çocuk, hele bana şey yap. Git marketten sigara al. Kalanı senin olsun ha. Hadi hadi. Cips mis al bir de. Şöyle parayı çıkartayım. Çık çık çık. Al. Bir şeyler al. Film izleyeceğiz ha. Hadi oturup böyle film izleyeceğiz. Hadi hadi. Hadi git bakalım. O şimdi yerim. Of be, çocuk kandırmak da bu kadar kolaymış be. Hepsini, tüm cipsleri ben yiyeceğim. Bir tane veririm ona. Allah'ım inşallah 5 tane alır ya Rabbim. Gerçi istediği kadar kartonunu dedim mi? Dükkancıya söyleyeyim hemen. Alo dükkancı. Çocuk birazdan benim çocuk gelecek de ki istediğin kadar para senin, baban dedi az önce aradım. Tam söylersin hadi. Allah'ım inşallah geldiğinde bir şeylerle gelmez. Değil dur. Hele gidip şuna bakayım. Allah'ım bu iPhone'lar ne? iPhone almışsın 15 cips. 3 tane sigara. Oğlum sana kredi kart yerine 5 TL versek her şeyi soyarsın sen. Kaç TL yaptı harcadın bunları? 400 milyon bir. Bu hacı gelecek. Hacı. Senin ben. Birazdan seninle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce babanın hareketini gördünüz. Şimdi anne geçelim. Bam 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 bam. Ay çok güzelim ben. Ay ay. Şu karımı kocamı alayım. Ay Mehmet. Gelirken 5 ekmek al. Tamam, bir de çocuğumuzu al okuldan. Tamam, ben seni bekliyorum. Hadi bay bay. Öpeyim. Kızım yemek yapar mısın? Hadi. Birazdan abin gelecek hadi. Pi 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 pi. Kızım o hareketler ne? Seni ben boğarım bak. Aa, aa. La ana sen erkeksin. Ay saçım bozuldu ya senin yüzünden. Çaktırma lan, babanı öpüyorum zaten.
Erkek dedim işte ya, abartma. Lan kız seni ben vururum. Hemen anne Mehmet'i arıyorum. Ay Mehmet, kızın erkeklerle konuşuyor. Nasıl ne yapayım? Püh sana be. Sen de kızlarla mı aldatıyorsun beni? Demek ki ben ve çocuğum ve ikinci çocuğum kaldık ne? Yazıklar olsun. Seni bu evden kovuyorum, bay bay. Kızım çık git şu evden. Babamla sen gidiyorsunuz artık. Abim ve kardeşim biz kalıyoruz. Kalbimden vuruldum ben. Kızım sen beni YouTube'a mı çekiyorsun? Hayır. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın, bildirimleri açın. Şu güzelliği. Ay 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 ay. Ya babam nerede ya? Şu babamı arayayım ya. İBAN'dan bana para yollasın. Çık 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 çık. Alo baba. İBAN'dan bana 1000 TL yollasana. Ya ne yapacağım işte? Gönder işte hadi. Ya ne göndermiyorum? Gönder hadi. Okula gideceğim babacığım. Alttan kaldı artık. He? Tamam sen İBAN'dan yolla, ben onları karttan çekip giderim okula. Merak etme. Kimseye vermem yok. Ben o kadar akıllıyım ki sen biliyorsun, notlarım 50 falan ama merak etme onları 75 ya da 100 yaparım ben. Tamam baba 75'i geçtim ya, 100 yaparım. Şaka yaptım baba ya, sen notlarımı 75 olarak görüyorsun ama onların nasıl 90 falan. Ne? iPhone mu alacağım 90'dan fazlaysa? Allah'ım. Tamam sen bana 1000 TL IBAN'dan yolla tamam. Ben alırım onları şimdi. Anne kartım nerede? Tam gönder bana. Ya of! Anne öyle mi gönderir? Telefondayım babamla ya. Tamam ben gidiyorum hadi IBAN'dan yolla. Çık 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 çık. Nakit 5000 TL yollamış. İyi ki notlarım 90 demişim o. Şunları kapatayım. Alo. Kızı Eli. Ay adını şaşırdım. Pardon adını şaşırdım. Bekle bakayım. Sen söyle ya. Tamam tamam özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şey neydi? Çabuk kızları çağır. Ben erkekleri arıyorum. Ne gizlice işte. Anne çok söyleme. Yok bir şey ya. Ben bugün 5000 TL'ye kopardım babamdan o yüzden. Yerim seni ha. Hadi hızlı ol ha.
Anne ne gülüyorsun ya? Kardeşim ne gülüyorsun? İkiniz niye gülüyorsunuz? İki kız toplu olmuşsunuz. Tam gelirken kardeşimi alırım ben. Gerçi ben saat kaç bakayım? Ha, saat 1. Merak etme ya, ben gerçi gidip yemin edeyim 1 mi lan? Neyse ben gelirken alırım ya. Bakalım. Erken çıkarsa babam olur onu. Anne sakın kızlarla buluşacağımı söyleme babamla ya. Merak etme erkek de olacak ya. Anne adamı delirtme, seni çıkarım ha. Kız sen söylemezsen sana 1000 TL, 2 TL ve 200 TL veririz, merak etme. Cebimde 300-400 kalıyor zaten, okula gidiyorum ya ben. Çık çık kapış. Anne bu ne? Anne benim babama niye soruyorsunuz? Kızlarca konuşacağım ya. Telefon çalıyor. Alo efendim. Kızları topladım mı? Ne ara ya? Oğlum ben gelemem ya. Pardon da ben kızı şeye söylemiştim. O kız var ya benim kız. Ben onu söyledim. Sen nereden aradın buldun ya? <gasps> Hasta mıydı? Ben gelmiyorum. Gerçi yine de gelmeyecektim. O kız hastaysa hiç gelmem. Paramı ben ona vereceğim. Niye gelmiyorum dedim çünkü şey. Aga annemler beni çekmiş ya. Silmek diye bir şey yokmuş. Ben dedim tam bu silinmeyen bir şey, merak etme. Annem demek ki bunu babama söylemek için satın almış. Nereden bileyim işte ya, söylemişler işte. Ben gelmiyorum. Anne ben bunu kapatıyorum, siliyorum. Geç silmeye gerek yok, kapatayım direkt. Sen videoda mıydın? Sen kesin var ya kendini de çektin ha. Seni kız kardeşim çekti. Babamı? Babamı da sen. Püh sana be. Videodaysa şöyle söyleyeyim. Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Yorum yaz. Destek ol. Ne diyeyim artık. Kapatıyorum ya. Anne. Babam nerede? Ondan para alacaktım. Telefonum yok. Telefonu verir misin? Teşekkürler.
Alo baba. Annemin imamına para yollar mısın? Okula gideceğim. Ne olur. Merak etme, parayı kimseye vermem. İyi ki varsın canım babacığım. Öperim seni. Bay bay, seni çok seviyorum ben. Amin. Bakayım kaç lira olmuş. Anne IBAN'dan 5000 TL olmuş. 1000 TL senin, 4000'i benim erkeği. Gezeceğiz ya kızlarla. Nerede mi? Çok kolay ya. Sen biliyorsun Aquapark var ya. Orada böyle gezeceğiz, gideceğiz. Gelirken ne alayım? Kalan 1000 TL'ye sana bir şey alırım ya. Ekmek, süt, soğan, mendil. Adını unuttum. Sen bana bir yere yazarsın. Ay anne sen beni niye çekiyorsun ya? Abimi çektik de beni illa çekecek misiniz? Ne bileyim, gördüm. Koyarsınız şuraya. Görmeyiz. Ay hayallerim bozuldu. Aşkı çişkolar. Ben biliyorum annem beni kanala yollayacak. Yani kanala değil, direkt babama söyle, yollama, tamam mı? Sizi seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Şurayı kapatayım da görmeyin beni. La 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 la. Anne ben büyüyünce futbolcu olacağım. Ne okulu ya? Merak etme, 3'e gidiyorum değil mi ben? Evet. Ha. Yok 4'e gidiyorum ya. Kaça gidiyorum arkadaş? Anne bizim görevimiz her yerde. Şu telefon ne? Ha benim yakışıklılığımı mı çekeceksin? Şuraya çekeyim hemen. Hü, bekle. Su. Böyle böyle böyle. Su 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 su. Su su su. 6. okulda liseye gittim. Sonra okulu bırakırım ben. Liseyi okurum, lise 1 okumam. Ya merak etme ya. Liseye kadar okuyacağız işte. Beynimiz gelir oraya. Telefonu ver. Gerçi benim tabletim var. Baba. Annemin babana 5 TL yollar mısın? Okula gideceğim. Merak etme, notlarım 100. Tablet o kadar büyük ki taşıyamıyorum, böyle taşıyorum ben. Ne böyle taşıyayım. Çok ağır ya.
Baba, notlarımdan bir tanesi hepsi 100 gelirse bir kere. Bir tanesi hani 99 ya. Bana iPhone 15 Pro alır mısınız? Yeni çıktı. Kaç 10 kaç çıktı bilmiyorum. Bana iPhone 14 alın. Yerim seni. Hadi IBAN'ımı 5 TL yolla. Tamam. Anne, IBAN'dan 1000 versene. İBAN'da zaten 10.000 TL yollamış sana. Çok akıllıyım. Bana 5000 verir misin? Teşekkürler. Çık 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 çık. Böyle böyle böyle. Ne yaptığımı sana mı söyleyeceğim be kadın? Pardon. Kesin beni kanala yollayacaksın değil mi? Abim. Aa, kendin gibi. Abim değil, ablam gibi. Tamam, kız kardeşim nerede ya? Ona da 1000 TL vereyim şuradan. 4000'i kızlarla erkeklerle yedim. Kız kardeşim. Efendim abi mi? Direkt abi de bana. Al 1000 TL okula git, tamam mı? Sakın kimse verme, çakarım sana. Beni kanala yollayacağım, söyle, ona göre bir şey diyeceğim. Tamam. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Yorum yaz. Destek ol. Hareket mi bu? Tamam. Kanala abone olabilirsin. Anne, saçımı bağlamayı bilmiyorum. Ne? Of, her gün kapıyı ben kapatıyorum. Ekmek mi alayım? Yani ben saçımı bağlamayı bilmiyorum. Sen ne diyorsun ya? Abi! Git ekmek al ya. Annem sana söyledi. Ne yalan atması be. Saçımı bağlayamıyorum ve ben böyle gidemem. Sen bağlama. Abim direkt gitsin, sonra geldiğinde bağlarsın. Görüşürüz abi. Saçı bağlama abi. Ya Habibi ya Resulallahim. Resul men Habibi ya Resul. Anne bak.
Ay. Abi sen gitmedin mi? Tüh be, ben gidiyorum illa. Ya anne, beni niye çekiyorsun? Biraz çektiğimi nereden biliyorsun? Ben bebek olmak istiyorum. Ben gitmiyorum abi be. Benim gözüm bozuk. Bak bak. Bye. Have a good day. Abimin tableti. Wow. Beni mi çekiyor bu? Wow, nice. Ben böyle videoları çok seviyorum. Anne. Gerçi annem beni nereden alsın, ben daha bebeğim. Abim yok, abim de anlamaz. Ağlarsam böyle yaparsam bana süt getirir. Getirir mi ne? Getirir. Getirir mi ne? Bye. Anne ne oldu ya? Sonunda anladı benim süt istediğimi. Ne süt mi? <laughs> Çok tatlıyım ben. Ne bu, video mu ya? Beni kanala mı çekiyorsunuz? Püf size be. İnsan kardeşini çeker mi be? Aa, kapatırsam biter. Neyse bari şöyle kapatayım. Kanala abone ol değil mi ya? Demek istiyorum ben. Demek istiyorum. Demek istiyorum. Bu ne? Böyle iki işaret var şöyle. Böyle fıçık. Sonra böyle fıçık. Ona basmayayım he. Ona bir basacağım, bir basacağım. Aa! Ya bana niye vuruyorsunuz ya? Alt tarafı bastım, şöyle bir yine basayım. Aa, yine vurdular. Hainler. Orada deli ödüyorlar, beni buraya bıraktılar. Tamam, Allah'tan basmayı öğrendik ha. Abi sen bundan para kazanıyor mu? Kazanamıyor mu? Hiç kimse abone olmuyor mu? Üzüldüm. Anlamıyorum. O beni anlamıyor ama anneme söyleyince anladım. Anne.
Nerede? Nerede kaldı çocuğum ya? Çocuğum süt. Ya bu bana bakıyor ya. Bu kimsin ya sen? Gerçi kendime diyorum ya. Nereden biliyorsam küçücük bebeğim bunları bilmemem lazım. Kanala abone ol ha, abone ol. Anne öyle miydi? Ha, tamam. Like at. Anne, baba. Tamam. Like at, abone ol, abone ol, abone ol. Like at, like at, like at. Bildirimleri aç, bildirimleri aç, çık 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 çık. Yorum yaz böyle tık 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 diye. Nereden biliyorsam ya ben ya tık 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 diye. Seni seviyorum ha. Bana böyle destek ol için. Her bir like ve her bir abone ve her bir destek benim bir yaş büyümemi sağlıyor. Bakalım en çok kaçıncı yaşa geleceğim. Abi, kaç abonesin? 5 mi? Demek ki kimse abone olmuyor ha. 5-6 mı? Bu seferki like ve abone benim büyümemi sağlayacak. Abim 5 yaşında. Neden? Çünkü aboneniz 5. Ona geçtim. Her şey 5. Keşke dünya 5 bölümlü olsaydı ya. Ya bir kepçe bakıyoruz ya. Sevmedim bu olayı. Kapatayım mı? Hadi kapat bebek. Hadi kapat bebek. Kendim söylüyorum bu arada, sizi anlıyorum ha. Ne bir tip tip bakacağını kapat. Kareye de basayım böyle. Ha böyle. Tamam, tık tık. Seni seviyorum. Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümleri sevdiyseniz bekle şunu alayım. Bu bölümleri sevdiyseniz örtü bana sahip oldu. Neyse o konuşsun, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümleri sevdiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri yorum atmayı unutmayın. Sizi gerçekten seviyorum. Ve destek olun lütfen. Emeklerime başarılı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha, çok yoruldum. Bunu boş ver, sen söyleme bir daha. Kanala abone ol, like at, bildirimleri aç, yorum at. Ve bize böyle destek olabilirsin arkadaşlar. Çünkü Ömer'le ben çok uğraşıyoruz ama siz hiçbir şey demiyorsunuz. Bu aile videosu inşallah güzel olmuştur. Çok emek harcıyoruz ama siz takmıyorsunuz. Arkadaşlar lütfen takın. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz bu arada. Gerçekten arkadaşlar. Bir sonraki videoda çok Sizin hatırlarsanız ben Minecraft videosu çekmiştim. Ev yaptım. Şey yaptım. Sahili de yaptım, size göstermedim. Ben normalde sonraki size o üçüncü videoda diyecektim ki sanat eseri yapacağım. Ben sanat eserini direkt yaptım. Unuttum direkt. Bir yere böyle koydum. Türk bayrağı yaptım. Filistin bayrağını da hemen yanına koyacağım. Merak etmeyin, Filistin'i sevenler de bizi izlesin lütfen. Azerbaycanlıları da koyacağım. Şu bayrakları koyacağım. Filistin'le Azerbaycan'ı koyacağım bir de. Türkiye'yi koydum. Türk, Azeri ve Pakistan diyorum ya. Pakistan izleyenler de sevsin, kanala abone olsun. Çünkü onlar da iyi biri. Türk, Azeri ve Filistinli olanlar lütfen kanala abone olsun. Onlar Filistinleri de seviyoruz. Türkler elinden onlara destek olmak istiyoruz. Azerbaycanlılar da zaten ilk dostumuzdur. Filistinler de. İnşallah 3 ülke bize abonedir. Sizi gerçekten seviyorum arkadaşlar. Sonra böyle bir şeyler söylemek isterim. Bir sonraki videoda Ömer'e benzetemediğim evi 3 bayrak ekleyeceğim. Türkiye, Azeri ve Filistinli. İsteyen eğer bu kanala Pakistan'ı da yapın gelirse Pakistan'ı da yaparım. Çünkü Pakistan'ın da Müslüman ve güzel bir ülke tabii, temiz. Onu da sanat yaptığım gemiye de koyarım böyle. Türk, Azer, Filist, Pakistan böyle dörtlü olurlar. Sizin için emek veriyoruz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Sizi çok seviyorum. Çok ama çok. Şöyle bir şey var. Sizi seviyorum. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. 22 dakika olsun neredeyse. Üstten görüyorsunuz buradan bak bak. Bakın bu var ya şu. Bay bay.